Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ramazan ayı gireli beri hiç pide yapmadığımı fark ettim ve uzun zamandır aklımdaydı. Geçen yıl Ramazan'da pandeminin başında olduğumuz için dışarıda ne ekmek ne pide almıyorduk. O yüzden hemen hemen her gün kendim yaptım pideyi. Ama şimdi artık yavaş yavaş alıştık dışarıdan, fırınlardan da ekmek almaya ve dolayısıyla ilk defa yapacağım Ramazan'ın ilk pidesi olacak bizim evimiz için bu. Bunun için gerekli olan malzeme, ben tek bir pide yapacağım. Büyükçe bir bardak ılık su aldım. Hemen koyayım. İçine bir paket, aman bir adet pide olacağı için yarım paket instant mayam var. Onu da saldım. Bir yemek kaşığı kadar sıvı yağım var. Şekerim var ve tuzum var. Ee, ihtiyaç olduğu kadar. Şimdi ben bunu şöyle bir güzelce karıştırayım. Instant mayayı bekletmeye, bekletmeye gerek yok arkadaşlar. Evet, şimdi unu koyacağım. Ben üç su bardağı un hazırladım burada. Bakalım hepsini alacak mı? Bu arada söylemeyi unuttum. Üzerine sürmek için e, yoğurt ve bir yumurtanın sarısı, tabii ki olmazsa olmazımız çörek otu ve susamımız olacak. Şimdi üç bardak e, un ayarladım. Şöyle yine kontrollü koyacağız unu. Önce kaşıkla karıştırayım. Dün unu alacak gibi, hatta yetmeyebilir de. Cıvık bir hamur elde edeceğiz arkadaşlar. Bir yemek kaşığı kadar un ilavesi yaptım. Ee, yani üç su bardağı un artı bir yemek kaşığı. Ee, hamurun kıvamı tam olacak. Şimdi ilk yoğurma önemli olduğu için ben bunu birazcık da alıp tezgahta daha rahat bir şekilde yoğurayım.
Hep aynı yönde yapmaya dikkat edelim. Daha bir parça daha un tabi ele yapıştığı için ele yapışmaması lazım. Evet, gördüğünüz gibi son derece yumuşak bir hamur elde ettik. Ben şimdi bunu bu unlu kaseye alayım bu sefer, ancak tamam gelir. Kasenin içine koyacağım ve üzerini güzelce örtüp e, yarım saat mayalanmaya bırakacağım. Evet arkadaşlar, hamurum şimdi ilk mayalanmasını gerçekleştirdi. E, ben şimdi bunu yeniden şöyle tezgaha çok az bir un alıp yeniden bir yoğurup katlama işlemini yapacağım. Ondan sonra tepsi mayası. Gördüğünüz gibi pamuk gibi yumuşacık bir hamur oldu. Çok fazla da yoğurmadan şöyle bir katlayayım birkaç kez. Hep aynı yönde olması önemli katlamaların arkadaşlar. Ben şimdi tepsime kağıt koydum ve birazcık da bu şekilde tepside bir anda yaydırmayacağım. Şöyle gördüğünüz gibi gözenekleri görebiliyor musunuz bilmiyorum. Biraz da bu şekilde bekleyecek. Tepsi mayası olacak. Tepsi mayası olurken ben de şöyle yumurtanın sarısını ayırayım. Şifa denilen e, sosu hazırlayacağım şimdi. Çok değişik şifa e, hazırlama teknikleri var arkadaşlar. Ben farklı şekillerde unla da hazırlıyorum. Bu sefer yoğurt ve yumurta sarısını tercih ettim. iki yemek kaşığı yoğurt aldım ve bir yumurtanın sarısı. Evet. Bu şimdi şeyin üzerine, pidenin üzerine sürülmeye hazır. Pidemize bir bakalım yine bu arada.
Yavaş yavaş böyle birden değil, üç dört dakika arayla yaydıracağım. Evet, pidemiz istenilen boyuta neredeyse geldi. Bu üç kişilik arkadaşlar, yani bir akşamlık. Pideyi biliyorsunuz taze seviliyor. Şimdi ben bunun şeklini vereceğim. Biraz bastırayım ki kabardıkça bunlar gömülecek. Evet, şimdi şifasını süreceğim. Sonra da çörek otunu ve susamını serpeceğim. Bir de bir tane olduğu için şifamız biraz fazla oldu. Ben yarın akşam yine yapacağım için onu da yarın akşam kullanacağım geri kalan kısmını. Çörek otumuzu ve susamımızı karıştırıp onu da serpelim. Sonra yüz seksen dereceli fırında biraz gerçi şöyle bir on dakikada bu şekilde bekleteceğim. Ondan sonra yüz seksen dereceli fırında yirmi beş dakika yeterli oluyor. Şöyle bol çörek otlu ve susamlı oldu. Evet, pidemiz bir beş on dakika sonra fırına gitmeye hazır arkadaşlar. Fırından çıktıktan sonra yeniden görüşeceğiz. Pidemiz fırından çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel kabardı. Çok sıcak şu anda. Şöyle iki tarafı da çok güzel pişmiş şekilde göstereyim size. Şöyle elimde yandı. Yumuşaklığı da son derece yumuşak oldu.
Evet arkadaşlar, bir tarifimin daha sonuna geldik. Videomu buraya kadar izlediyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni tariflerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.